Selamlar olsun.
Oh my God!
Merhabalar, ben Aleyna Barut. Bugün sizinle beraber İstanbul'dan Muğla, Ölüdeniz, Fethiye'ye yamaç paraşütü yapmaya gidiyoruz. Burası Babadağ, bin dokuz yüz metre yükseklikten atladım. Hayal listemden bir tanesini daha gerçekleştirdim ve üstünü çizdim. Harika bir mutluluk bu. Siz de şu an o mutluluğumu izliyorsunuz. İyi seyirler.
Uçtun değil mi?
Hiç uçmadım.
Hayır.
Hatta bu için para biriktirdim.
Harbi mi?
Evet.
Bayağı hayalindi yani.
Evet.
Hayalini gerçekleştiriyorum sana.
Evet.
Herkese tekrardan merhaba. Ölüdeniz semalarında uçmaya devam ediyoruz hanımefendiyle.
Merhaba.
Bu kullanıyor.
Evet.
Ben çok korkuyorum şu anda. Lan beni öldürme.
Sağ ol.
Söz.
<laughs> Söz.
Çek. Kaldır. Çek. Ve kaldır. Çek. Kaldır. Sadece sol çek ama nazik. Sakin. Çek solu. Kaldır. Kapa. Sol. Sağ. Sol. Sağ. Sol. Sağ. Evet. Her şey çok basit.
Burası Kelebek Vadisi. Gemi turuyla beraber gelmiştik buraya. Çok uzun bir vadi bu. O şelaleyi görene kadar bayağı bir yol teptik. Hatta terliklerimiz var diye o sulu yollardan çıkamadık. Dönenlere sorduk hani ileride hani gerçekten şelaleye değer bir şey var mı diye. Onlar dedi ki o kadar küçük bir şelale var ki hani değmez falan dediler. Biz de biraz ilerledik. Yine böyle küçük bir şelale gördük. Onun önünde fotoğraflar çekildik ve geri döndük. Geri döndüğümüzde bile yetişemedik gemiye. Bağıra çağıra ancak geri getirdik. Son dakika yetiştik yani. Siz sakın öyle yapmayın.
Yine bu gemi turundan bir yer. Bir koya götürmüştü bizi. Şu an adını hatırlamıyorum ama gördüğünüz gibi su efsane güzel, taşlar gözüküyor hatta. Geçen sene biz Fethiye'ye gittiğimizde bir sürü videolar, bu resimler çekilmiştim. Ama dik olduğu için bunları buraya koyamıyorum. Yani güzel durmaz diye. Şimdilik benden bu kadardı. Size uçağın gece görüntüsüyle elveda diyorum. Hoşça kalın.